Merhaba, ben Ömer Kaya. Bugünkü videomuzda sizlere Varnasan firmamızda ürettiğimiz küresel vanalar hakkında bazı bilgiler paylaşacağım. Varnasan firmamızda biz 5 farklı malzemeden küresel vana imalatı yapmaktayız. Bunlar pik döküm, sifera döküm, karbon çelik, 304 kalite paslanmaz ve 316 kalite paslanmaz çelik malzemeler. Bu 5 farklı malzemeden de yine uygulamaya göre farklı vana tipleri üretmekteyiz. İşte bunlar temelde 2 parçalı, 3 parçalı, 3 yollu, ceketli, küresel vanalar. Pik sifera vanalar daha çok ağırlıklı mekanik tesisat, buhar uygulamaları gibi uygulamalara tercih edilmekte veya çok agresif olmayan, yüksek performans beklemeyen fabrika prosesi uygulamalarında da kullanılmakta. Ama ağırlıklı olarak fabrika proseslerinde biz kimya tesislerinde, petrokimya tesislerinde, gıda uygulamalarında yoğunluklu paslanmaz çelik, bazı uygulamalarda ise karbon çelik vanalar tedarik etmekte, üretmekteyiz. Şimdi önümde paslanmaz çelikten imal edilmiş birkaç farklı çeşit vana var. Bu üretim ve uygulama şekilleri gene farklı malzemelerde de yapılabilir. Örnek olarak şimdi solumda bulunan vana paslanmaz çelik, monoblok, ceketli bir küresel vana. Şimdi monoblok vanaların tercih edilmesi boru hattında daha az yer kaplamasından kaynaklanıyor. Fakat monoblok vanaların dezavantajı bakım onarım. Bakım onarım yapacağınız zaman vanayı hattan komple sökmeniz ve dışarıda bakım onarımı yapmanız lazım. Gene buradaki uygulamada bu paslanmaz vananın etrafına bir buhar ceketi giydirilmiş. Bu tip uygulamalar genellikle çikolata veya hat içinde donma riski bulunan uygulamalarda kullanılmakta. Bu sayede vana sürekli sıcak tutulabilmekte ve vana içinden geçen akışkanın vana küresinin etrafını sarması, vana küresinin etrafını donması ve vananın çalışmamasının önüne bu şekilde geçilebilmektedir. Ceket uygulaması paslanmaz çelikte olduğu gibi karbon çelik vanalarda da hem monobloklarda hem 3 parçalı vanalarda yapılabilmektedir. Önümde bulunan vana ise 3 parçalı paslanmaz çelik bir vanadır. Bu vana hem dişli bağlantılı yapılabilir hem de flanş bağlantı olarak imal edilebilir. 3 parçalı paslanmaz çelik vananın avantajı bakım kolaylığıdır. 2 ön ve arka kapak hatta bağlıyken siz bu cıvataları sökerek, saplamaları çıkartarak orta göbeği hattan çıkartabilir ve dışarıda işte teflon yataklama malzemesi değişimlerini veya küreyle ilgili değişimlerinizi veya bakım onarımınızı yapabilir ve tekrar hatta bunu takabilirsiniz. Hattan vanayı komple sökmeniz gerekmez. Bu açıdan kullanım kolaylığı vardır. Fakat bazı uygulamalarda monobloğa göre, bazı uygulamalarda ise iki parçalı gene flanşlı veya dişli paslanmaz çelik vanalara göre fiyatta bir miktar daha yüksektir.
Bugüne tabii sizin uygulamanıza göre, sizin uygulamanızdan beklentinize göre en iyi fiyat performansla çeşite göre seçim yapmanızı gerektiren bir durum. Bu vanalar DN200 ölçüye kadar çıkabilir. Tabii dişli bağlantıda maksimum 3 inç, belki 4 inç de yapılabilir ama flanşlı bağlantılar biz DN200 ölçüye kadar vana üretebilmekteyiz. Sağımda bulunan vana ise iki parçalı gene paslanmaz çelik bir vana. Gene fabrika proseslerinde yoğunluklu olarak tercih edilmekte. Özellikle 3 parçalı daha ekonomik olduğu için bu vanaları tercih ediyor müşterilerimiz. Fakat bunda da gene bakım onarım yapılacağı durumda monoblokta olduğu gibi hattan bu vanayı komple sökmeniz gerekiyor. Ve hattın dışında buna bakım onarım işlemlerinizi yapmanız gerekiyor. Bizim Varnasan'da ürettiğimiz tüm vanalar soft sit dediğimiz teflon yataklı kelebek vanalar ve floating dediğimiz, yani kürenin işte ön ve arka kapak arasında sıkıştırılarak yataklandığı küresel vana çeşitleridir. Maksimum çıkabildiğimiz basınç 40 bar. Küçük ölçülerde PN 63-60 bara kadar çıkabiliyoruz. Sızdırmazlık malzemesi olarak ağırlıklı teflon kullanıyoruz. Bu sayede 180 derece kadar vanalarımız dayanıyor. Fakat daha yüksek sıcaklıklarda 200-210 derece kadar da karbon takviyeli teflon ile yine üretim yapabilmekteyiz. İki yollu vanalar karbon çelik olsun, paslanmaz çelik olsun, pik olsun, sfer olsun. Özet olarak bu şekilde vanalar. Yani ya monoblok ya 3 parçalı veya 2 parçalı küresel vanalar. Peki 3 yollu vanalara geçtiğimizde iş ne? Orada da yine paslanmaz çelik veya karbon çelikten bu vana imalatını yapabiliyoruz. Bu da hattı uygulamanıza göre L tipi, yani bir ortadan giriş, sağ veya sola yön verme veya T tipi dediğimiz, bu birazcık da sizin prosesinize göre özel imal edilen bir vanadır. Karışma vanası olarak da kullanabilir. Küresel vanalardır. Gene 3 yollu vanalarda 304 kalite paslanmaz çelik malzeme, 316 kalite malzeme, karbon çelik olarak imalatını bünyemizde yapabilmekteyiz. Küresel vanayı seçerken tabii en dikkat edilmesi gereken husus sizin prosesinizde ne beklediğiniz veya prosesinizin nasıl bir uygulama olduğu. Eğer agresif akışkanınız varsa, kimyevi bir uygulamaysa ağırlıklı olarak müşterilerimiz tabii paslanmaz çelik 304 veya 316 kalite ürünler tercih etmekte. Bir gaz uygulaması ise karbon çelikler vanalar daha çok tercih edilmektedir. Buhar uygulaması ise gene sfero vanalar veya bir mekanik tesisat, işte su hattı gibi daha basit uygulamalar ise pik vanalar uygulamaya göre tercih edilmektedir. Burada tork vanalarında, Varnasan vanalarında biz tüm vanalarımıza ATEX sertifikası verebilmekteyiz. ATEX sertifikasına sahibiz. Bu şekilde kimya tesislerinde patlamaya karşı hassasiyet gösterilen veya patlamaya karşı koruma sınıfı gereken tesislerde vanalarımız kullanılabilir. Gene monoblok vanalarımız ve 3 parçalı karbon çelik vanalarımız, monoblok karbon çelik vanalarımızın Fire Safe sertifikası bulunmaktadır. Bu da gene LPG uygulamalarında vanalarımızın rahatlıkla kullanılmasını sağlar. Bunun yanı sıra monoblok vanalarımızın ADR belgesi bulunmaktadır. ADR sertifikası gerektiren uygulamalarda da monoblok vanalarımız rahatlıkla uygulanabilir. Gene vanalarımız soft sit yatak dediğimiz teflon yataklama sistemine sahiptir. Bu sayede 180 derece kadar kullanabilirsiniz. Eğer 180 derece geçen Uygulamalarınız varsa 210 derece kadar biz karbon takviyeli teflon kullanarak da uygulama yapabilmekteyiz. Varnasan'ın bir diğer özelliği ise siz kendinize özel bir vana tasarım talep ettiğinizde biz bunu size sıfırdan uygulamasını, tasarımını yapıp göndeririz. Onaylarsanız da gene bu vanayı sizin için sıfırdan üretebiliriz. Küresel vanalarımızda gene bir diğer önemli husus ise tepe flanş bağlantısıdır. Biz vanalarımızı yoğunluklu olarak pnömatik aktüatörlerle kullandığımız için tepe flanşına sahip şekilde üretmekteyiz. İşte burada gördüğünüz 3 parça vanamızın tepe flanşı vardır. Buna direkt pnömatik aktüatörü yerleştirip bağlantını yapabilirsiniz. Delikler ISO standartındadır. Gene iki parçalı paslanmaz çelik vanamızda da tepe flanşı bulunmakta. Monoblok vanalarda tepe flanşı yapma şansımız yok. Bu gibi uygulamalarda ise ara bağlantı parçaları bir profil bir kavramı kullanarak aktüatörü vanaya bağlayabilmekteyiz. Özetle Varnasan aile grubundaki küresel vana çeşitlerimiz bu şekildedir. Yani PEEK, Sfero, karbon çelik, paslanmaz çelik 304 kalite ve paslanmaz çelik 316 kalite malzemelerden flanşlı bağlantıda DN200 ölçüye kadar, dişli bağlantıda 3 inç ölçüye kadar vana grubunu biz kendi bünyemizde üretmekteyiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.